Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Arda okula yazılmak için fotoğraf çektirecek. Fotoğrafçıya gidiyoruz.
Gelmeyeceğim ama.
Evet anneciğim, hadi bakalım bin arabaya. Fotoğrafçıya doğru gidelim.
Tamam arkadaşlar.
Evet bakalım.
Yanıma da açacağım.
Evet, atla bakalım. Atla bakalım.
Yanıma da açacağım.
Evet, fotoğrafçıda görüşürüz arkadaşlar. Kemerimizi de takalım anneciğim. Hadi bakalım. Burada tak bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Fotoğrafçıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, fotoğrafçıya geldik. Arda sırasını bekliyor değil mi anneciğim? Niyeyse korktu Arda, böyle hastaneye gelmişiz gibi hissetti. Bakalım, bekleyelim sıramızı.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Evet arkadaşlar, çok komik bir çekim yaptık. Şimdi fotoğrafımızın çıkmasını bekliyoruz. Hadi otur anneciğim. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı aldık. Göster teyzesi. Nasıl çıkmış Arda? Bakar mısınız? Zorla da olsa çekildik. Evet anneciğim. Hadi bakalım arkadaşlara hoşça kal yap. Bay bay yap. Evet. <laughs> Vuracaktı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone